Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta gameplay yapıyorum serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bugün Piper'ın gameplay videosunu çekeceğim. Piper nedir, nasıl oynanılır? Yanımda her zaman gibi Kerem BS'den Kerem var. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın.
Hadi bakalım.
Bugün bu arada mega kutu açacağım. Hem ben hem Kerem. İnşallah bir karakter çıkar. Piper nedir, nasıl oynanır size bugün göstereceğim bunu. Gameplay yapıyorum. Videolarını sevdiğiniz için ben de yapmaya karar verdim yine.
İkincisi de benleyiz değil mi?
Evet. Frank yapmıştık.
Yes. İşte bu. Ortadan kaptım birkaç bir şey. Oba, ortayı topladım ben kaçıyorum.
Tamam, güzel.
Şimdi bu nedir?
Altılı hız, daha ne dalıyorsunuz?
Yani. Gel buraya. Herkes sıkıştıralım.
Arkadaşlar Piper bana ilk çıktığında bayağı kötü oynuyordum yani. Kerem biliyor.
<laughs>
Ya sonradan alışıyorsun.
Sonra oynadıkça alışıyor. Bana da öyle olmuş. Ben de çok kötü oynadım. Evet, ben de yakalandım. Uf. Bak.
Şunu da alayım ben. O. Hayır.
Hayır.
Hayır sakın Kerem. Kerem sakın.
Hayır. Ulti at, ulti at. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, kazanırız.
<gasps> Hayır, hayır, hayır. Neyse.
Of ya.
Neyse bir şey olmaz. <clears throat> O altın yağmur etkinliği gelmiş, güzel.
Dur bir dakika çıkayım.
Arkadaşlar 8 kupa sonra alıyorum mega kutuyu ve 10.000 kupa oluyorum. Bir tane küçük kutu varmış, onu açayım. Güzel.
Dur bakalım.
Evet arkadaşlar 8 kupa. Birinci olursak alıyorum.
Ha, güzel.
Kerem seninki de birikmiş duruyor değil mi?
Ben onu açtım videoda.
Ha, açtın mı? Kerem açmış.
Ben video
Ne çıktı?
bir saat hiçbir şey çıkmadı ya. Armut.
Kerem vallahi sen ne kadar şanslısın ya.
Akif'in Hakikaten ya.
Niye vermiyor hiç anlamadım.
Ama benim içime doğuyor. Bir gün gelecek, yağacak sana karakterler.
İnşallah. <laughs> İnşallah. Bu hesapta zaten 28 tane karakter var. Daha vermiyor. Niye? Çok oldu diye. O kadar kutu açtım ya.
Abi 11 bir kupaya bence daha fazla vermesi lazım.
Bence de.
Yani 28 değilse bile 29 versin yani.
Bence de biraz daha fazla olabilir.
Abi şu Penny çok fena sektiriyor ya. Hayır.
Ya öldüler. Yapma be. Onlar çok güçlü. Kanka yanına gitme. Ultini alsam bile alabilirler. Bak nasıl akıllı.
Ay gidin be.
Dikkat et. Kaç orada. Oo işte bu, ben burada kal.
Hayır.
Hayır.
Allah kaçtım.
Tamam.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Korudum.
Canımı fullleyeyim be.
Bence sen uzaktan mı?
Hop.
Hayır hayır. Tamam, tank oldum sana en azından.
Abi. Abi sıkıştıracak.
Hayır.
Abi eksi 2 yedim mi?
Olsun olsun, birinci olursak geliriz.
Yok, birinci olursak gelmiyor. Bir kupadan gelmiyor.
Olsun ya, 3 dakikalık video olmasın. Biraz daha uzasın.
Arkadaşlar mega kutuyu açtığımda bitireceğim videoyu. Zaten bu gameplay videolarını çok uzun olsun istemiyorum.
Belki de sınırsız <laughs> izleriz.
Bu arada arkadaşlar Kerem'in de kanalına abone olmayı unutmayın. Kerem BS. Onun 36 tane videosu var.
Aa ya. Olmayan da.
Bir gün böyle canınız sıkıldığında oturun, açın, izleyin. Beni de izleyin. Like atın bu arada. O kadar adam topluyorum. Video çekiyorum.
Hakim.
Biz zaten ekipçe ikimizin kanalına da çekiyoruz.
Herkesin kanalına çekiyor. Haydi online olsun. Başka videolar olsun.
Evet, bu arada uzun zamandır ben Hide Online videosu atmıyorum. Bayağı oldu. Abi
Ben de çok, yani her gün atıyorum neredeyse. Çok fena.
Hide Online Kerem'i sardı zaten. Abi şuradan Jacky çıkacak.
Çok fena. İkinci bölümünü attım dün. Çok fena yani sardı beni.
Allah.
Burada bir Mr. P var. Dikkat edin.
Hop değdi bir tane.
Çok, çok iyi.
Hop.
Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Buraya gelecek. Heh, tuttur. Vur bir tane daha. Ya adam doğdu.
Lan.
Aa Jacky.
Aa, Mr. P çok pis vuruyor.
Ben Jacky'yi öldürüyorum, öldürdüm.
Hayır. Hayır.
Hadi bak, bak. Oh iyi kaçtı.
Of fena. Hayır Nergis. Hayır Nergis.
Aa aldım işte bu Mr. P öldü.
Abi Nergis çok fena.
Ah ya Cini beni çekse var ya. Aslında alırım Cini.
Allah beni de çekebilir.
Ay çekebilir. Bence seni çekecek. O yüzden kendine dikkat et.
Hayır.
Hayır beni çektiler.
Nergis'i kestim.
Gelin buraya, hayatı İşte bu.
İşte bu.
Galiba şu an 9999'um galiba. Bakalım.
Bakalım.
Bakıyoruz. Aynen. <laughs>
Ben de tam 11.050 oldum.
Abi 9999 ne ya?
<laughs> Arkadaşlar bu arada yayınlarımıza katılmayı unutmayın.
Evet, Omlet Harcade'den de bizi takip etmeyi unutmayın. Benimki Darkman 666, yani 6666. Kerem'inki de Kerem 11 MS.
Genelde Akif'in hesabından yayın yapıyoruz üçümüz.
Evet.
Takip etmeyi unutmayın.
Evet, çok iyi, çok iyi Minecraft yayınları yapıyoruz.
9.30'da yapıyoruz her gün.
Şu Frank çok çakal.
Hadi bakalım. Oo, yakaladık. Yakaladık onları. Kaldı, yakaladık. Oo, dikkat et Mortis'e. Tamam.
Al bunu Carl. Sıkıştır.
Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. Diğerlerine, hemen diğerlerine.
Yunus şarjım bitiyormuş.
Bak şurada bir kavga var, oraya karışabiliriz.
Bana mesaj geldi.
Abi şurada Sprout ve Tara iyi iş yapıyor.
Ben gittim en zorunu seçtim, Frank'le kapışıyorum. İki canı kaldı, Mortis doğdu öldürüyor beni. Heh. Tamam, aldım Frank'i.
Abi bunlar beni sıkıştıracak. Abi.
Lan Tara'yı aldım. Geliyorum, onu da alacağım. Gel buraya. Seni de alacağım. Gel buraya.
Wow.
Bu. İşte bu.
Havada kaldım. Ve evet arkadaşlar, açıyorum mega kutuyu. Hadi bakalım ne çıkacak. Piper da bu arada 15 rütbe oldu.
Hadi öyle.
Tam denk geldi.
Geliyor. Hadi bakalım. Yapıyoruz. Senin de Piper 300 kupa olmuş.
Aynen. Bir tane de ücretsiz kutu var.
Güzel. Hadi hadi.
İlk önce hangisini açayım?
Bence küçükleri aç.
Tamam, ilk önce ücretsiz açıyorum. Bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Basıyorum. Tamam, bastım. Bakalım kaç yazacak. Bismillah bastım. Abi 5 yazdı ya.
Yapma be.
Neyse. O 3 elmas verdi.
İyi. Hiç yoktan iyidir.
Abi bu ne ya? 500 kupada bir kupa yolu ödülü mü verilir?
Evet, ben de öyle şu an.
O El Primo yükseltme gelmiş. El Primo yükseltelim.
500 kupa olunca Poco'ya basacağım onu. Poco 9 seviye yükselebilecek. Paramı da biriktirdim. Poco 9 seviye olacak. Yıldız gücü çıkar.
Ha, power play mi açacağım? Neyse arkadaşlar, videomuz böyleydi. Bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Çok güzel bir video oldu. Bay bay.